Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ASTRO's PLAYROOM oynayacağız. İşte PlayStation'ın ilk oyunu ve en tatlı robot oyunu arkadaşlar. Bak, en tatlı oyunu bu. Hemen yeni oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şimdi Astro Playroom'u bilenler bilir, bilmeyenler bilmez. Onu ben bilemem. Ama arkadaşlar şimdi size şeyim var. Yani şimdi anlatayım size. Arkadaşlar Astro bir robot oyunu. Şimdi ve ilk şey oluyor. İlk böyle bir yerleri geçiyorsun. Ha, buraları. Bak ben şu an basıyorum. Tamam, bunu geç. Heh, bak şu PlayStation kolunun DualSense'in tabanı. Bak hatta şimdi buraya 67 yazacağım. 6 7. Güzel oldu. Hatta 11. Ve en sevdiğim rakam 27. Evet, devam edelim. Heh, tamam. Şu an kol dümdüz. Hiç hareket ettirmiyorum. Bak. Lan dur. Bakın. Ses daha da çıktığında öyle oluyor. Neyse arkadaşlar. Oyun böyle. Anladığınız gibi bu oyunda amacımız ilerlemek. Puanları almak, eser falan alıyorsun işte. Güzel oyun arkadaşlar. İlerledikçe anlarsınız. Evet, bu da PlayStation 5 normal. Normal PlayStation 5 bizimkisi gibi. Neyse arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Ve şimdi zıpla kardeşim. Ve bam. Bakın arkadaşlar böyle çift zıpladığınızda, basılı tuttuğunuzda bak zıpladım bastım. X zıpladım bastım. Kare yumruk manyağı ediyor. Kareye basılı tutarsanız bir süre Ve bam! Böyle dövüyor arkadaşlar. Şimdi bununla zıplıyoruz. Bakın geçerek zıpladık. Sonra buraya geldik. Ve şimdi burayı kıracağız. Nasıl? Ha, şöyleydi. Kırdık. Bam, bastık. Evet, şimdi bizi yolla dünyaya. Ha, şimdi bununla kıracağız burayı. Bir saniye. Mantık zeka var. Ha, tamam, bir saniye. Şimdi R2 ile çekiyoruz. Yok, kare ile. Çek çek çek. Onun zaten şey yapılırken gösteriliyor. Öğrenirsiniz. Evet, burası PlayStation'ımızın içi. Evet arkadaşlar. Bu oyun ayrı bir güzel. Evet arkadaşlar. İlk önce başlamak istediğim yer. Hayır, yani yo yo, bu oynanmıyor ilk başta. Senin kaybettim. Bakın arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Hemen girelim. Sizi hiç bekletmeyelim. Oyun ayrı bir güzel arkadaşlar. Ben PlayStation'ı öneririm size. Kaç dakika olmuş? 4 dakikayı devirdik. Evet, kayıyoruz. Yuhuu. Bu oyun stres atma oyunudur abi. Gerçekten çok güzel. Baksanıza, simidimiz bile var. Evet arkadaşlar, yüzüyoruz. Bizim amacımız şey yok. Mesela adamları düşürüp dövebiliyoruz. Aa, bakın mesela. Aha düştü lan. Yo, düşmüyor da işte bir şey zıplıyor ediyor. Öyle. Sonra arkadaşlar canavarları patlatıyoruz. İçinden şey veriyor, para veriyor. Al, vurdum. Patlıyor zaten hemen. Aa, mesela böyle canavarlar var. Bakın diken çıkarıyor. Gördünüz mü? Hemen bunu. Hatta böyle de öldürebilirsiniz. Evet, böyle de öldürülebiliyor. Evet, şimdi bir iki kişi. Aha, bu kutuları kırınca içinden para geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. O zaman öyle böyle anladık mı? Anladık. Bence. Oo, içinden astrolar yayıldı. Çok tatlı. Neyse canavarları öldürelim. Tamam. Şimdi de gidelim. Göz fırtınasına. Şey diyeyim mi? Orada benim gözüm gitti. Çabuk ya. Geç geç geç. Ah be şükür. Hemen kutularımızı kıralım. Bir saniye bekleteceğim. Bir şeye bakacağım da. Evet arkadaşlar geri döndüm. Evet arkadaşlar bakalım. Burada herhangi bir şey yok. O zaman gidelim arkadaşlar. Aa, zıplama yapalım mı? Çok istedi canım ya. Hiç yapmamıştım. Neyse arkadaşlar. Oo, giyelim kıyafetimizi. Evet, giydik. Köpüklere bak ya. İşte. Şöyle alalım. Aldık. Uzun zamandır oyuna da almışım da arkadaşlar konuşmadım. Hoppala atladık. Hoppala atladık. Hoppala atladık. Anam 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 anam. En başa nasıl döndük? Bu oyunu gerçekten unutmuşum ben. Çok oynardım. Ya zıpla. Zıpladık, bastık, bütün şeyler kırdık. Oo, buzlar var. Evet.
Evet. Puzzle parçamızı da aldığımızı göre. Ve kıralım camı. Nereye gitsem ki kararsız kaldım. Evet. Hayır ya. En başa da döndürme bizi. Aa, dur dur dur. Bir saniye, şu kırılabiliyor mu? Yok, kırılmıyor. Zıpla. Aga be. Zıpla ya. Zıplamıyor arkadaşlar. Bir şey oldu buna. Lan. Ortasına zıplamayı nasıl becerdin? Arkadaşlar bir türlü geçemedim ben burayı. Hah, tamam. Şimdi geçebilirim. İlerle. Hah, tamam. Arkadaşlar Part 2'de görüşmek üzere. Bu videoda böyleydi. Bay bay.